Şimdi sırada Ferzan hocamız var. Ferzan hocam bize diyecek ki enerji dediniz, kripto paralar dediniz ama Amerika Birleşik Devletleri'ne değinmeden olmaz diyecek. Ve Ferzan Taşpınar hocamızın bugünkü sunum başlığı Türkiye-ABD ilişkilerinde dengeleme ve peşine takılma stratejisi. Dengeleme çok önemli bir keyword, anahtar kelime olarak karşımıza çıkıyor. Sabırsızlıkla sunumunuzu bekliyoruz Ferzan Hocam. Buyurun.
Hocam ben de ekran paylaşımı yapacağım müsaadenizle.
Buyurun lütfen.
Sesim geliyor değil mi hocam?
Evet.
Paylaşayım. Hocam öncelikle ben bu kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ve TESAM'a ve emeği geçen bütün hocalarımıza ben teşekkür ediyorum. Benim konum da hocam Türkiye-ABD ilişkilerinde sizlerin de belirttiği gibi dengeleme ve peşine takılma stratejisi. Tabii hocam uluslararası ilişkilerde uluslararası ilişkileri anlamak için öncelikle güç kavramını ve güç dengesi kavramını bizim anlamamız gerekiyor. Tabii güç nedir? Karşımıza şu sorular çıkıyor. Bir, güç nedir? İki, ne kadar güç gereklidir? Ve devletler ne kadar güç ister? Bu sorular karşımıza çıkıyor. Uluslararası ilişkilerde de baktığımızda hocam güç aslında uluslararası siyasetin bir para birimi ve devletlerin veya aktörlerin etkilenme veya etkileme potansiyelini belirten bir şey güç. Yani ne kadar güçlü olursanız o kadar etkileniyor. Yani gücün azlığı veya çokluğuna göre etkileniyor veya etkiliyorsunuz. Ve tabii hem teorisyenlerin hem de karar alıcıların, politika yapıcıların aklına ne kadar güç yeterlidir veya ne kadar güç gereklidir sorusu geliyor. Bunun için de işte birçok görüş öngörülmüş ama genel şey bir hayatta kalma stratejisi devlet anlamında veya caydırıcılık bağlamında hep değerlendirmeler olmuş. Peki biz bunun üzerinden bir güç dengesine geleceğiz. Tabii devletler güçleri bağlamında ya karşı tarafı dengeliyorlar. Yani büyük devletler toplanıyor, bir dengeleme yapıyor veya iç dinamiklerini güçlendirerek bir dengeleme uğraşı içerisine giriyor. Dengeleme bu bağlamda da yayılmacı bir devletin burada da belirttiğim gibi güç dengesini bozmayı önlemeyi amaçlayan bir politikadır dengeleme. Peki güç dengesi nedir? Devletlerin daha önce de belirttiğim gibi ya iç dinamiklerini veya birkaç devletle bir araya gelip bu dengeyi sağlaması anlamına geliyor.
Devletler dengelemeyi iç dengeleme veya dış dengeleme şeklinde yapıyor. Yani iç dengeleme nasıl olabilir? Savunma harcamalarını arttırabilir veya ekonomisini güçlendirebilir. Bu şekilde olabilir. Dış dengeleme de nasıl yapılır? İttifaklar kurarak uluslararası sistemde denge oluşturma çabası içerisine girebilir. Tabii birçok bizim dengeleme yöntemlerimiz var. Bunlardan ikincisi de aslında sert dengeleme ve yumuşak dengeleme. Sert dengeleme daha askeri ve askeri saiklerle bu dengeleme biçimi yapılıyor. Yumuşak dengeleme ise daha hani kelime itibariyle de ya ekonomik olarak veya işte istihbarati faaliyetler anlamında yumuşak dengeleme yapıyor. Tabii soft power'dan ufak böyle farklılıklar var. Çok detaya girmiyorum. Yani o Joseph Nye'in soft power mantığıyla buradaki yumuşak dengeleme arasında ufak tefek farklılıklar var. Ona gidersem mevzu çok fazla uzayacak. Ama burada bu yumuşak dengelemede biz ekonomiyi de alabiliyoruz. Yani ekonomik parametreleri de alarak bu dengeleme unsurlarını değerlendirebiliyoruz. Yani diğer dengeleme biçimimiz negatif dengeleme veya pozitif dengeleme. Negatif dengelemede devletlerin yani başka devletleri baltalama, zarar verme anlamında veya işte onlara destek anlamında dış ve iç kaynaklı olarak arttırma anlamında bir pozitif dengeleme bu tarz bir yöntemde uygulayabiliyorlar. Uzak dengeleme ve yakın dengeleme, bu özellikle hani ABD bağlamında çok iyi değerlendirebiliriz. Yani devletler uzak dengelemede maliyetli olan bir ülkeyi, hatta bir bölgeyi tamamen dönüştürmeyi amaçlayıp kendi çıkarlarına daha iyi hizmet edecek uzak dengelemeyi tercih edebilirler. Özellikle Wolff burada ABD bazlı değerlendirmiş bu dengeleme biçimini. Vekaleten dengeleme de aslında günümüzde oldukça görüyoruz. Yani üçüncü tarafları kullanıyor. Terör örgütleri bunlar başına gelebilir mesela. Özellikle Suriye meselesinde tamamen vekalet savaşları diyebiliriz yani. Büyük güçlerin oradaki terör unsurlarını kullanarak bir mücadelesi söz konusu. Ve her yerde de dengelemede, buradaki dengeleme stratejisinde büyük devletler, üçüncü dünya ülkeleri dediğimiz devletler üzerinden bir dengeleme stratejisi yapıyor. Onları organize ederek bu tarz bir dengeleme politikası uyguluyor. Tabi bu dengeleme stratejisinin tam tersi de devletler, dediğim daha önce de belirttiğim gibi ya kendi iç dinamikleri vasıtasıyla veya ittifaklar kurarak bir Karşıdaki büyük gücü dengeliyor veya o büyük gücün diyelim ki o istidat ve kabiliyete sahip değilse onun peşine takılıyor. Yani onun hakimiyeti tabiri caizse egemenliği altına girme yönünde bir refleks gösteriyor. Bu da aslında yani dengeleme stratejisinin tam tersi peşine takılma stratejisi diyebiliriz bu anlamda. Ve devletlerin peşine takılma stratejisini ilk bu temel iki kavramda inceleyebiliriz. Birisi salt peşine takılma ve ikincisi de sınırlı peşine takılma diyebiliriz. Tabi buradaki peşine takılmadaki amaç çıkar kaygısı ve devletin hayatını idame ettirme kaygısı. Ve peşine takılma stratejisinde genellikle yani zayıf ve güç yoksun devletler tarafından uygulandığını görüyoruz. Yani uluslararası sistemde özellikle zaten bu dengeleme ve peşine takılma stratejileri soğuk savaş stratejisi bunlar. Malumunuz soğuk savaş döneminde de iki büyük güç var. Yani ABD ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani SSCB. Bu iki büyük güç dünyadaki dengeleri oynayabiliyor. Kendi çıkarlarına göre hareket edebiliyorlar. Diğer devletler de tabii ki bunlara o dönemde onların isteklerini ve taleplerini yerine getirmediği takdirde ezileceklerini düşündüğü için ya onların peşinde takılacak veya birkaç devlet birleşip onlara ancak hani yapabiliyorlarsa bir dengeleme yapma mecburiyetleri var. O anlamda da zaten devletlerin hani temelde bu iki kavram önemli. Yani salt tamamen peşine takılıyor veya sınırlı peşine takılıyor. Onu da zaten ilerleyen konularda şimdi birazdan daha detaylı anlatacağım. Tabii peşine takılma stratejisini aslında böyle detaylı inceleyen bizim teorisyenimiz Schweller. Ona göre de Schweller çakal peşine takılma, kümelenme peşine takılma, popüler peşine takılma ve domino etkisi kavramlarıyla böyle incelemiş. Çakal peşine takılma şu şekilde, yani bu uluslararası sistemde bunu bir diyelim ki uluslararası sistem bir daha böyle bir metaforik bir hale getirmiş. Yani bir orman metaforuyla betimlemiş uluslararası sistemi. Uluslararası sistemde işte aslan ormanın kralı veya iki tane aslan var. Yani ormandaki hakimiyeti ele geçirmek isteyen. Çakal peşinde takılma stratejisini uygulayan bir devlet ise o hakimiyeti ele geçirmek isteyen devlet. O devlet aslında zayıf bir devlet. Üçüncü sınıf, üçüncü dünya ülkesi bir devlet olabilir. Ve bu devlet o aslanı yıkmaya çalışıyor. O ormanda hakimiyetini güçlendirmeye çalışıyor. Bu politikayı uygulayan devlet aslında çakal peşinde takılma stratejisini uyguluyor diyebiliriz. Akılda daha anlaşılır, daha kalıcı olması adına Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın politikalarını bu bağlamda değerlendirebiliriz. Yani Hitler'in olağanüstü bir şekilde büyümesi, Avrupa'ya hakim olması, daha sonrasında tabii ki Almanya savaştan mağlup ayrılacak. Ama dünya uluslararası sistemde önemli bir tehdit haline gelmesi diyebiliriz. Kümelenme peşinde takılma ise örneğin uluslararası sistemde bir savaş var. Soğuk savaş veya sıcak çatışmalar herhangi birisi olabilir. Savaşın sonucuna göre o sistem dahilinde olan herhangi bir devlet galibin tarafına oynuyor. Galibin peşinde takılıyor. Galiple beraber oluyor. Bu politikayı uygulayan devletlerden birisi de mesela İtalya'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk başta Almanya'nın tarafında, daha sonrasında müttefiklerin tarafına geçiyor. Akılda kalması adına bu örnek önemli. Kümelenme peşinde takılmadan bahsettik. Popüler peşinde takılma stratejisinde de büyük devletler o blok içerisindeki diğer büyük devleti, yani örnek veriyorum işte Amerika karşısında Sovyetler Birliği var. O Sovyetler Birliği'ni çevreleyerek, çevreleme politikası yaparak diğer küçük devletleri kendine bağlıyor ve o hem o devleti egale etmeye, dengelemeye çalışıyor veya dünyanın tek gücü olmaya, dünyanın tabiri caizse kralı olmaya çalışıyor. Bunu da zaten Soğuk Savaş'ta oldukça yaygın bir şekilde gördüğümüz, hatta temel politikalardan birisidir. Hem Rusya hem Amerika bu bağlamda çok çalışmalar yapmıştır. Hatta Türkiye'de işte o Amerika'nın çevreleme politikası, yani bu kümeleme peşine takılma stratejisi bağlamında Türkiye birçok bu ilişkilerin seyrinde önemli rol oynamıştır diyebiliriz. Popüler peşinde takılma, küçük devletlerin ittifakı aynı şekilde burada da aynı durum söz konusu. Bu domino etkisi dediğimizde diyelim ki Türkiye Sovyetlere kaymaya çalışıyor diyelim. Amerika hemen oradan müdahale ediyor. Diyor ki sen ona kayamazsın. Ona yönelik bir politika uyguluyorsa buna domino etkisi politikası diye diyoruz, stratejisi diyoruz. Ya da tam tersi de olabilir. Yani Sovyetlerin hakimiyeti altında, onun bünyesi altındaki herhangi bir devletin Amerika'ya kaymaması adına Sovyetlerin yapmış olduğu politikalar. Domino etkisi politikaları diyor, domino etkisi politikaları diyoruz.
Schweller bu uluslararası sistemdeki bazı devletleri hayvanlara benzetiyor, örneklendirmeler sunuyor. Yani devletlerin reflekslerini bu bağlamda değerlendiriyor. Aslan modeli davranan devlet, kurt tipi, kurt modeli şeklinde davranan devlet, çakal modeli davranan devlet ve kuzu tipi, kuzu modeli davranan devletler var. Bunları da aslında az çok anlayabiliyoruz yani. Şu, en başta aslan modeli davranan devlet dediğimiz aslında uluslararası sistemin baş aktörü ya da baş aktörleri. Ve bu modeli uygulayan devlet yani uluslararası sisteme hakim olmaya çalışıyor. Uluslararası sistemi yönlendirmeye çalışıyor. Ve ormanın hakimi ya da uluslararası sistemin hakimi. Kurt tipi model ve çakal tipi model bu ikisi arasında aslında hemen hemen aynı ama ufak detaylar var. Onu da anlatıyorum. Kurt modeli davranan devlet ise uluslararası sistemde veya bizim metaforik anlamda izah ettiğimiz ormanımızda ormanı ele geçirmeye çalışan devlet ve aslanla mücadele ediyor. Bunun için işte etrafındaki hayvanları örgütlüyor. Sınırsız amaçları var. Bu önemli yani. Sınırlı bir amacı yok. Yani siz bu modeli uygulayan devletin ne yapabileceğini tahmin edemezsiniz. Ne gibi? Mesela Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndaki reflekslerini bu anlamda izah edebiliriz. Kurt modeli devletin refleksleri bu şekilde ve bu modeli uygulayan devlet uluslararası sisteme ya hakim olmaya çalışır. Yani sınırsız amaçları vardır. Çakal tipi model, çakal tipi devlet, yani çakal modelini uygulayan devlet ise kurttan biraz daha farklı. Onun da modeli şu. Tabii ki o da uluslararası sistemde amaçları var. Ama aslan tipi devletin, yani büyük devletin yine peşine takılıyor. Yani diyelim ki aslanın tabiri caizse avından arta kalanı o da istifade ediyor. Ve sınırlı amaçları var. Sınırsız amaçları yok. Yani kurt tipi devlet modeli gibi davranmıyor. Yani çakal tipi devlet bölgede önemli bir güç olmak isteyebilir. Ama sınırlı amaçları var. Aslında kurt tipi ile çakal tipi arasındaki ayrım buradadır. Yani o amaçlar silsilesindedir. Kuzu tipi devlet de tamamen aslana teslim olmuş devlet diyebiliriz. Tabii şöyle düşünmeyelim yani hani kuzu tipi devlet tamamen işte aslan tipi devletin şeyidir. Değil. O devlet de aslında hayatta kalma adına yani kendi çıkarlarına bunun uygun olduğunu düşündüğü için böyle bu modeli uygulamak durumunda kalıyor. Yani tamamen işte mandacılık sistemi gibi düşünmeyelim bunu. Ya da yani bu devletler de bağımsız devletler ama buradaki ufak ayıran detay uluslararası sistemde hayatta kalma adına bu modeli uyguluyor olması.
Ve yani bu anlamda
Ferzan Hocam, şimdi Zafer Hoca'dan bir soru geldi. Türkiye hangi tip devlet olarak alınmış, bilgi var mı diye sormuş.
geliyoruz hocam. Oraya doğru geliyoruz.
Evet. Bir de son 3 dakikamız kaldı, onu da belirteyim. Buyurun lütfen.
O hocam kusura bakmayın. Biraz bu mesele çok önemli olduğu için biraz üzerine bastırdım.
Evet. Evet.
Yani bu konuyu anladıktan sonra Türkiye-Amerikan ilişkilerini daha iyi anlayacağımızı ben düşünüyorum. Hem geçmişimizde hem günümüzde. Tabii Türkiye-Amerikan ilişkilerinde bir 18. yüzyıldan 19. yüzyıldan itibaren başlıyor ağırlıklı olarak. Ve şu üç mesele önemli. Yani Amerika ilk başta dünya satımı haline uluslararası sistemi Monroe Doktrini ve açık kapı ilkesiyle girebiliyor. Monroe Doktrini dediğimiz doktrinde yani biz her Avrupa ülkelerine eşit mesafede duralım ve açık kapı ilkesi herkes eşit şekilde sömürsün. Yani kimse bir devletin hakimiyeti altında kalmasın. Ve bu şekilde ilk Türkiye ile ilişkileri oluşmuş. Daha sonrasında Truman Doktrini bağlamında değerlendirdiğimizde ise işte tabii Birinci, İkinci Dünya Savaşları meydana geliyor. Daha sonrasında uluslararası sistemde büyük güçler ortaya çıkıyor. Birisi Sovyetler Birliği, diğeri de Amerika. Ve Amerika Sovyetler Birliği'ne karşı biz küçük devletleri destekleyelim, onlar ayakta kalsın ve bizim hakimiyetimizi altına girsin anlayışına hakim bu doktrinde. Daha sonrasında zaten Soğuk Savaş dönemine giriyoruz ve Türkiye'nin NATO üyeliği söz konusu. Buraları hızlı hızlı geçmek durumundayım. Türkiye-Amerikan ilişkilerinde ben bu teori bağlamında 1960 ve 1980 yıllar arasındaki dönemi ele aldım. Çünkü bu teori Soğuk Savaş teorisi olduğu için ve 1960 ve 1980 yılları arası uluslararası sistemde göreli özerklik dediğimiz, yani çünkü iki güç de hem Sovyetler Birliği hem de Amerika bir güç dengesi oluşturmuş. Bu nedenden dolayı da küçük devletlerde bir göreli özerklik dediğimiz, yani çok rahat bir şekilde uluslararası sistemde hareket etme imkanı, kabiliyeti kazandığı için bu dönemi ele aldık çalışmamızda, bildirimizde ve bu bağlamda ben konuları ele aldım. ABD'nin Türkiye'deki üs ve tesislerine baktığımızda da bu 1954 Anlaşması'yla Amerika Türkiye'deki üs ve tesisleri kullanabiliyor. U-2 uçağı olayı var. Bu olayda işte Adana İncirlik Üssü'nden kalkan bir Amerikan uçağı Rusya hava sahasına giriyor. Daha sonrasında Rusya bunu düşürüyor derken ve bu olayın işte bu uçağın Türkiye'den kalktığı vesaire meselesi ortaya çıkıyor. Tabii bu durumda Türkiye'yi zor durumda bırakıyor. Jüpiter füzeleri de aynı şekilde, füze meselesi de zaten bu Küba kriziyle beraber zaten o dönem bir yumuşama dönemi, detant dediğimiz bir dönem giriyor. Ve bu da Türkiye'deki Jüpiter füzeleri de mevzu bahis olduğu için bu da önemli. O sonuç kısmında bunları daha detaylı anlatacağım. ABD'nin Türkiye'ye yardımları Bu da daha önce de bahsettiğim Amerika'nın çevreleme politikası ve Sovyetlerin ağına düşmeme adına Amerika Türkiye'ye destekler veriyor. Sovyetlerin hakimiyeti himayesi altına girmesin diyor. Küba krizi ve füzeler sorunu zaten bu uluslararası sistemde yumuşama, detant dönemine girmesine neden olan olay. Tam o 1960'lı yıllardan bahsediyoruz. Bu Küba kriziyle beraber dünya büyük bir savaşa girmekten korkuyor aslında. Bir nükleer krize girmekten korkuyor. O nedenden dolayı çok önemli. Çünkü eğer bu füze krizi olsa İkinci Dünya Savaşı'ndan daha ağır kayıplar söz konusu olacak. Ve burada Türkiye'de işte bu Jüpiter füzeleri meselesi var. O yani Türkiye'den habersiz bir şekilde, yani Türkiye tamamen hiç oralı bir kale dahi alınmadan pazarlık konusu oluyor. Yani bu da aslında önemli bir detay. Haşhaş sorunu dediğimiz bir sorun var Türkiye-Amerikan ilişkilerinde. Bu da Amerika'daki uyuşturucu bağımlılığı artıyor 60'lı yıllarda ve bunun ana müsebbibinin Türkiye olduğu düşünülüyor. Türkiye'den gelen uyuşturucu ve haşhaşın olduğu düşünülüyor. Ve Türkiye'de bunun durdurulması gerektiği, Türkiye'de haşhaş üretiminin kısıtlanması hatta kaldırılması anlamında Amerika'nın baskıları var. Türkiye ilk başta buna boyun eğmek durumunda kalıyor. Haşhaş yasağı getiriliyor. Tabii daha sonrasında bu haşhaş yasağı deliniyor ve tekrardan yasak kalkıyor. Kıbrıs sorunu var. Kıbrıs sorunu önemli. Çünkü Kıbrıs'ta 60'lı yıllarda bir 20 Aralık, hatta yakın zamanda olacak, 20 Aralık 63 yılında bir Kanlı Noel meselesi var. Oradaki Rumlar Türklere katliam yapması nedeniyle daha öncesinde Türkiye, İngiltere ve Yunanistan garantörlük anlaşması çerçevesinde adaya müdahale etme kararı alıyor ve Johnson, o dönem Amerikan başkanı, diplomatik bir dille ama sert bir diplomatik dille Türkiye'ye uyarıda bulunuyor ve Türkiye müdahale olma kararını erteliyor. Bu önemli, bu mektup. Neden önemli? Mesela günümüzde de Trump'ın mektubu var, meşhur. Trump'ın mektubuna bağladığımızda, onu da şimdi sonuç kısmında biraz daha bahsedeceğim. Yani Trump mektubu tabii diplomatik dilden tamamen uzak ama yani bu mektup 1964'teki Johnson mektubu Türkiye'nin o kararını etkilemiş ama Trump mektubu bizi o kararı doğrudan etkilememiş. Dolaylı yollarda ekonomik ve bazı meseleler üzerinden tabii ki de etkiledi. Ve Kıbrıs Barış Harekatı oluyor. Bu önemli çünkü siz o dönemde uluslararası sistemde iki büyük güç var ve tamamen, hani tamamen olmasa bile o aradaki o göreli özerklik döneminden, detant döneminden faydalanarak siz savaşa müdahale oluyorsunuz, harekatı başlatıyorsunuz ve tabii bu anlamda önemli. Daha sonrasında tabii Amerika buna cevap verecek ve ambargo uygulanacak. Evet, sonuç kısmına geldiğimizde Süremi de açtım, kusura bakmayın, hemen bitiriyorum. Türkiye'nin uyguladığı politikaları burada ben sıraladım. Türkiye'de yer alan ABD üs ve tesislerine baktığımızda Türkiye'nin ABD'ye yönelik uyguladığı politikalar salt peşinde takılma. Yani tamamen doğrudan ve kuzu tipi bir devlet, yani hani tabiri caizse yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Ama Amerika'nın da burada Türkiye'ye yaptığı, düşündüğü politikada aslan tipi model. Ondan sonra ABD'nin Türkiye'ye yaptığı yardımlar aynı şekilde salt peşinde takılmak, kuzu ve Türkiye'nin refleksi kuzu tipi bir devlet. Ve Amerika'da burada bahsettiğim gibi domino efekt, yani dış baskıya dayalı peşinde takılma bandwagoning stratejisi, yani o şeyin peşinde takılmasın, Rusya'nın peşinde takılmasın, SSCB'nin peşinde Türkiye katılmasın, benim hakimiyetim altında olsun diye ABD sadece bunu Türkiye'ye yapmıyor tabii. O dönem küçük devlet olarak tabir ettiğimiz birçok devlete Marshall yardımları vesaire bunlar bağlamında yardımları oluyor. Küba krizinde de aynı şekilde salt peşinde politika, salt peşinde takılma politikası uygulanmış. Yani Türkiye, Amerika geliyor, biz senin ülkene füze koyacağız. Türkiye herhangi bir ses çıkartmıyor. Tamam, koymuş. Ama daha sonrasında tabii bu füzelerinin konması, söz mevzu bahis olması Türkiye'yi bu anlamda etkilemiş. Türkiye buna karşı çıkmış bir takım işte orada diplomatik belli meseleler var. O yüzden biz buna çakal tipi bir devlet diyoruz. Yani çakal tipi devlet dememizin sebebi de şu. Yani füze konuyor ki Rusya'ya karşı hani sonuç olarak bizim hava sahamızın güçlenmesi anlamına geliyor. Ya Türkiye burada şey düşün, yani tamam füzeler olsun. Rusya'ya karşı eğer bir tehdit olursa ki nitekim 1930'lu 40'lı yıllarda oluyor. Tam o Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nın arifesinde Kars, Ardahan, Batum ve Boğazlardan, pardon sonrasında Boğazlardan Sovyetler Türkiye'den üs isteyecek ve tabii bu doğrudan bir isteme değil ama politika yapıcılarının sahne gerisinde talepleri olacak. Tabii bu kamuoyuna düşmüyor, medyaya düşmüyor bu mesele ama tabii Türkiye bundan endişeli olduğu için füzelerin ülkesinde yer alması onun için önemli. O yüzden çakal tipi bir devlet diyoruz. Tabii Amerika'nın uyguladığı sistemde yine aynı aslan tipi model. Haşhaş krizinde tabii ki ilk başta salt peşinde takılıyor. Tamam eyvallah biz yasağı kaldırıyoruz diyor. Yani Amerika diyor ki yani benim ülkemde uyuşturucu artıyor senin yüzünden diyor. Tabii hani biraz şey tabiriyle. Yani Türkiye tamam diyor. Başını eğiyor ama daha sonrasında bu uluslararası sistemdeki o açıklardan faydalanarak bu yasağı kaldırıyor. O yüzden sonrasında bir sınırlı peşine takılma uyguluyor. Yani ilk başta tamam kuzu tipi bir devlet ama daha sonrasında çakal tipi bir devlet diyebiliriz. Çünkü kendi çıkarlarını da bu anlamda düşürüyor. Yani çıkar maksimizasyonu biraz daha artıyor, öyle düşünelim. Tabii Amerika yine aynı politikayı izliyor. Johnson mektubu salt peşinde takılma.
Ferzan Ferzan Hocam, Harun Hocam kuzu tipi gibi duruyor ama birazdan aslan tipine dönebilir. Onun için toparlarsak çok iyi olacak.
Tamam hocam, hemen bitiriyorum. Kıbrıs politikaları da sınırlı peşinde takılma, çakal tipi bir devlet modeli ve ABD'nin silah ambargosu da Türkiye'nin o silah ambargosuna olması nedeniyle Sovyetlere bir yanaşması oluyor. O yüzden dolaylı dengeleme diyoruz onun uyguladığı politikaya da. Ve yine çakal tipi bir devlet refleksi göstermiş. Yani sonuç olarak bu 60'lı ve 80'li yıllar arasındaki döneme baktığımızda Türkiye her ne kadar kuzu tipi bir devlet modeli gibi davransa da o uluslararası sistemdeki açıklardan faydalanarak çakal tipi bir devlet modelindeki refleksler de gösterebilmiş. Yani bizim politika yapıcılarımız, karar alıcılarımız hem çıkarlarımız anlamında bu politikaları izlemişlerdir. Ve günümüzde de zaten Türk-Amerikan ilişkilerinde biz uluslararası sistemde artık iki büyük güç olmadığı için birden fazla büyük güç olduğu için ve uluslararası ulusüstü yapılar daha da güçlendiği için bu bağlamda Türkiye, tabii Zafer Hocam buradaki sorusuna cevaben söylüyorum. Daha ağırlıklı olarak kurt tipi bir model izlediğini ben düşünüyorum. Çünkü Türkiye sadece kendi bölgesinde değil, Kuzey Afrika'da da şu anda politikalarını yürütüyor. Orta Asya'da da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da, hatta yani kutuplarda dahi Türkiye'nin işte belli üsleri var. Yani küresel bir güç olma adına bölgesel güç konumunu güçlendirme anlamında Türkiye'nin çalışmaları var. Ve bu bağlamda da ben kurt tipi olduğunu düşünüyorum. Tabii kurt tipi devletler bedel öder. Eğer o bedel ödemeyi göze alırsanız bu refleksi gösterirsiniz. Nitekim biz işte Johnson mektubunda tamam kuzu tipi dedik. Ama Trump'ın mektubunda, ki Trump'ın mektubu bildiğiniz üzere çok ağır ve çok diplomatik dilden tamamen uzak. Hatta bayağı uzak yani o annene babana öyle mektup gönder. Yani düşman şeyi göndersen, arkadaşına göstersen yani seni silahla vurur yani. O mektupta biz tamamen barış operasyonu, Barış Pınarı Harekat Operasyonu ile cevap veriyoruz. Onun da bedelini Türkiye ağır ödedi. Ve tabii büyük bir devletin, güçlü bir devletin yapacağı şey budur diye düşünüyorum. Kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum ilgiyle dinlediğiniz için.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Hızlı hızlı anlatmak durumunda kaldım. Sorusu olan varsa cevaplamak isterim.
Vallahi soruya zaman bırakmadınız Ferzan Hocam. Çok teşekkür <laughs> ediyoruz. Yaptığınız zaten Türk Dış Politikası'nın bir kitabının özeti şeklindeydi.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Slaytlar çok güzeldi. Görsellere bayıldım özellikle.
Ülkeler için dış politika çok önemlidir arkadaşlar. Dış politika ve diplomasi her zaman karıştırılan kavramlar olarak karşımıza çıkar. Şurada özellikle bilmemiz gereken şey şu. Bu panelin de bir şey yıldız bonus olsun. Dış politika dediğimizde biz stratejiyi belirlediğimiz bir kavramdan bahsederken diplomasi dediğimizde dış politikanın bir aracından bahsediyoruz ki diplomasi de neyi belirler? Taktikleri belirler diyoruz ve Ferzan hocamıza teşekkür ediyoruz.